Merhaba arkadaşlar. Anadolu takımlarımızın konuşulduğu tek ve ilk platform AtarYemez T V'de, Anadolu'nun sesinde, Anadolu'nun sesinden yükselişte Emir'le beraberiz. Emir hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gerçekten emektar takımlarımız bu hafta bizi şaşırtmaya devam etti. Çok güzel maçlarımız var. Hepsini teker teker doya doya konuşacağız. İlk maçımız Gençlerbirliği Ankara'nın soğuğunda Fırat Antalyaspor'u konuk etti. Ve Antalyaspor müsabakadan bir sıfır galip geldi. Ersun Yanal'la Antalyaspor, ne düşünüyorsun?
Hocam burada Ankara'ya bahar getirmek istemiştik. Ersun Yanal bu sene herkesin baharı oldu.
Evet.
<laughs> Gençler Birliği'nde baharı olabilir. Ben buradan Mustafa Kaplan da gerçi görevinden de ayrılmış.
Mustafa Kaplan'a da el çektirdim arkadaşlar. Bak buradan sesleniyorum. Takım başında kalmak istiyorsanız ben niye geçineceksiniz? Benim konuştuğum adam indiririz. Evet. Mustafa Kaplan'ın kimde torpili var ya? Mustafa Kaplan o Ankara Y Y T'leri var ya abi, oradan dışarı çıkmıyor.
Hocam Ankara adeta soğuğa büründü.
Büründü.
Ligin sonuna adeta demir attım yalnızlığa diye orada iki Ankara takımımız yani yani
De Demir at. <laughs> Hocam kurumuş boğazım. <laughs> Hocam ben ama dedim. sıfır bir gol dedim. Beraberlik bekliyorum dedim.
hocam başarılı
sıfır bir gol olup beraber biteceğini kanaatindeyim. Yani tamam, Gençlerbirliği'nin önemli isimleri var ama ne olursa olsun Antalyaspor Çanakkale geçilmez oynuyor. O yüzden bir gol çıkacağını kanaatindeyim müsabaka.
bir tahmindi.
Başarılı bir tahmin. Bana, bana inanan kazanıyor arkadaşlar ve Antalyaspor galip. Yani kısır bir müsabaka oldu.
Çok kısır, çok kısır.
Çok kısır bir müsabaka oldu. Antalyaspor bir sıfır kazandı. Ve hocam horoz ötecek mi dedin, ötecek mi dedin. Yukatel Denizlispor kendi evinde Göztepe'yi iki bir galip geldi ve buradan da Hakan Kutlu'nun babasına Allah'tan rahmet, yakınlarda başsağlığı diliyoruz.
Öttürdük sonunda.
Gerçekten e, bu sabah bu aldığımız üzücü haberle e, Hakan Hoca'nın da vefat etti.
Babası vefat etmiş.
Gerçekten üzüldük. Futbolda tabii böyle şeyler oluyor. Hayatta böyle şeyler oluyor. İnsanları kaybedebiliyoruz. Değerli sevdiklerimiz insanları kaybediyoruz. Hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz. Evet hocam, Denizlispor duygusal bir maç.
Yani e, biz maçı şöyle yorumlamıştık. Ünal Karaman'ın takımı, yani ikinci müsabakası, ikinci maçından da mağlup ayrıldı Ünal Karaman.
Evet. Tabii.
Ama şimdi hani dedik duygusal geçişler vesaire. Hakan Kutlu babasını kaybediyor, maça çıkıyor. Denizlisporlu oyuncular orada bir Hakan Kutlu'ya bu maça çıktığında onu yalnız bırakmadığı için bir teşekkür borcu vardı.
Vefa borcu ver şeyden. Evet.
Vefa tabii daha ilk maçı, bu maçı galibiyetle ona anca böyle bir hediye verilebilirdi.
Tabii. Tabii.
Ve takımı sahada doksan dakika çok iyi mücadele etti.
Mücadele etti.
Beraberlik oldu. Yine bastırdı, golünü attılar çok kısa bir süre sonra. Denizlispor'u yani horozu öttürdük sonunda ama tabii Hakan Hoca'nın bir buruk bir sevinç.
Tabii. Hakan Hoca'nın buruk bir sevinç. Tekrar Hakan Hoca'nın babası Allah'tan rahmet ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Hocam Ünal Hoca'ya da hani diğer maçına başarılar diliyoruz. Umarız Göztepe macerası daha iyi geçer.
Bir diğer maç Pazar öğlen Aytemiz Alanyaspor kendi evinde Demir Grup Sivasspor'u konuk etti ve üç bir sahadan galip ayrıldı. Bakasetas'sız Alanyaspor. Alanyaspor'un bulacağı fırsatları gole çevirip müsabakadan galip ayrılacağını kanaatindeyim.
Yani tabii Bakasetas takımdaki e, önemli oyunculardan birisi.
Evet.
Hatta takımın bel kemiğiydi orada oyun kurucu olarak.
Evet.
Tabii maçta de, yani bir sıfır başladı aslında maç. Hani yağmurdan dolayı ertelenmesiyle dolayı.
Tabii.
Sivasspor yine yani düşüşe devam ediyor. Bir türlü yani maçın da belki bir sıfır başlaması onları demoralize etmiş olabilir.
Evet.
İlk yarının sonuna da doğru yedikleri golle beraber. Sivasspor'un acilen toparlanması lazım. Yoksa Rıza Çalımbay'a bu şekilde yolun sonu gözükür.
Kesinlikle yani başarılı başlanan Sivas kariyeri sonunda kötü bir sonuç bekliyor Rıza Hoca'ya, böyle giderse Alanyaspor galip. Alanyaspor tabii ki mutlu, Çağdaş Hoca ile beraber yükselişine devam ediyor ki Alanyaspor yenecek demiştik. Ve Alanyaspor yendi.
Yani bol gollü bir müsabaka bekliyorduk. Alanyaspor sahadan üç bir gibi net bir skorla ayrıldı.
Galip geldi. Hocam pazar günü öğlenine gidiyoruz. Büyük Erzurum'da Kazım Karabekir Stadyumunda Büyükşehir Belediye Erzurumspor evinde Makina Kimya Endüstri Ankaragücü konuk etti. Ve Makina Kimya Endüstri Ankaragücü benim şov yapar dediğim maç.
Ama taraf
Ben o Ankaragücü'nün şov yapabileceği kanaatindeyim. Ya mağlup oldu hocam, ne düşünüyorsun?
hocam taraftarlar çok kızgın.
Makine Kimya Endüstri'nin mi?
Ankaragücü'nü küme düşürmek istiyorlar diye hashtag
Aa.
başlatmışlar. Yani gerçekten bir offside pozisyonu vardı golde. Yani tartışılır offside var mı yok mu vesaire. Tabii orayla pek ilgilenmiyoruz çünkü denilene göre V A R sistemi direkt bilgisayar üzerinden çizdiği için bir şey diyemiyoruz.
Çiziyor. Evet.
Ama tabii Erzurum'da puan almak zor demiştim.
Zor. Zor. Zor kış şartları.
Orada, orada oynamak zor hocam.
Zor.
Ben Erzurumspor'un kazanmasıyla yukarı bir reaksiyon göstermek isteyecekti. Erzurumspor bunu kazandı. Rakibine karşı kazandı. Orada önemli bir avantaj sağladı kendisi adına. Yani Erzurumspor ligde önemli takımlardan birisi. Yani deplasman olarak kolay bir yer olmadığı için.
Muhakkak hocam.
Yani Ankaragücü'ne kalan maçlarda başarılar diliyorum. Er, yani atanın kazanacağı bile bir maçtı.
İşi kolay değil ama.
Ben alt demiştim bu maç için biliyorsun. Ben o maçın alt biteceğini düşünüyorum.
Erzurumspor galip arkadaşlar ve başarılar diliyoruz iki takıma. Ve İstanbul'a gidiyoruz. Cumartesi günü öğlen Kasımpaşa evinde H E S Kablo Kayserispor'u ağırladı ve Berna Başkanı takımı Kayserispor Kasımpaşa'yı son dakikada Uğur Demiroğlu'nun attığı golle galip geldi. Ne düşünüyorsun? Ve Kasımpaşa hocam hiç, bu, uzun bir süredir iki maç üstte kazanmamış.
Hocam
Bu da öyle oldu gene.
yani Kasımpaşa Uğur Demirok hata yaptı. Bir pozisyon buldu. O pozisyonu gole çevirse sahadan, sahadan galip ayrılacak.
Golden hemen önce. Evet.
Dönen top korner oluyor ve topu ağlarında görüyorlar. Gerçekten hani futbolun güzelliği de burada çıkıyor.
Güzelliği.
Biz Kasımpaşa'nın kazanacağını düşünüyorduk.
Cilvesi burada. Evet.
Kay, Kayserispor'un puan alması bile buradan onlar için önemli olduğunu belirtmiştik.
Kişisel kanaatim Kasımpaşa'nın formda olmayacağı bir gün olacak. Ve müsabaka beraber bir sonuçlanacak.
Kayserispor da alt sıralardan kurtul- kurtulmaya çalışan bir takımdı.
Onlar için çok önemli bir galibiyetti.
Tabii.
Mücadeleyi son ana kadar sürdürdüler.
Yeni hocasıyla beraber düşme hattının üstüne çıktılar.
Maçtan hiç tabii maçtan hiç kopmadılar ve hak ettikleri son dakika golüyle bir galibiyet aldılar.
Evet hocam. Hocam şimdi haftanın Cuma günü öğle oynanan maçı Yeni Malatyaspor evinde Karagümrük'ü ağırladı ve gene saha çok kötü. Buradan geçtiğimiz hafta söyledim. Adil Gevrek'in sağ bakımında işi yok hocam dedim. Onun
Ben buradan Malatya Başkanı'ndan bir isteğim var. Hocam o zemini düzeltin lütfen ya.
Adil Başkan işlere bakmıyor genelde. Adil Başkan farklı işler, işi farklı.
Hocam neyle ilgileniyorsa çıksın açıklasın.
<laughs> Adil Gevrek'in onun işi yok. Ve müsabaka sıfır sıfır bitti.
Oyuncular krampon yerine buz pateni takıp kaymaları lazım o zeminde.
Bu <laughs> ve ben burada evet.
Yani futbola ait hiçbir şey yok.
Yani garip bir maç ve Fatih Karagümrük şov yapar dediğim maçta Fatih yanılması bedava. Ben Fatih Karagümrük'e sene başından beri çok güveniyorum. Müsabakanın Fatih Karagümrük'ü en az iki farkla Yeni Malatyaspor'u mağlup edeceğin kanaatindeyim. Fatih Karagümrük Malatya maçı sıfır sıfır berabere. Tabii Şenol Hocam, hocam üzgün. Belki de sevinçli, hiç sakat vermeden ayrıldı.
Yani önemli bir başarı.
Değil mi?
<laughs> Önemli bir başarı.
Başarı. Bu bitti. Hemen. Hocam zorlu bir haftayı geride bıraktık. Takımlarımızın hepsini teker teker değerlendirdik. Hepsine teker teker önemli değerleri verdik.
Tabii şimdi hafta içi mesaisi var. Lig hızlı devam ediyor.
Çok hızlı devam ediyor. Mesai devam ediyor ve ara vermeden takımlarınız devam edecek. Var mı eklemek istediğim bir şey?
Yok, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Emir. Ve I am Emir Korkmaz'da Poşetçi Bey kaldığı yerden devam edecek. Hızımız son sürat devam ediyor oyuncularla beraber. Bizi dinlediğiniz için, değer verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Öneri ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür eder. İyi akşamlar dilerim.